Herkese merhabalar. Tatlı tarifi vereceğim. Bunun için 2 pakete yakın bisküvi kullandım. Bunları robottan geçirdim. Yulaflıydı yarısı, yarısı da petibör bisküvi. Robotta güzelce çektim. Üzerine erittiğim 100 gram tereyağını ekledim. Güzelce karıştırdım. Cheesecake gibi ama magnolia tadı da gelen bir tatlı. Mutlaka deneyin bu tatlıyı. Bana hak vereceksiniz. Bu bisküviyi de kare bir borcam alıp böyle yaydım kaşıkla, kaşığın tersiyle bastırarak her tarafını düzgün bir şekilde yaptım ve dolaba kaldırdım. Dinlenmesi gerekiyor çünkü. Muhallebim için 1 litre süt, 4 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta, 1 çay bardağı toz şeker ve 1 yumurta. Bunları güzelce karıştırdım, topaklanma olmasın diye. Sonra bir paket vanilyamı da ekleyip karıştırarak pişirdim. Ve 5-10 dakika sonra bir paket toz krem şantiyi de ekleyip mikserle çırptım. Malzemeleri tekrar açıklama kısmına yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Bunu da güzelce karıştırdım. Ve buzdolabımdaki bisküvilerimi çıkardım. Üzerine gezdirdim. Kremasıyla, alt tabanıyla çok güzel bir tatlı olmuştu. Mutlaka deneyin. Eğer tariflerimi denediyseniz tereddüt etmenize gerek yok. Üzerine nar sosu hazırladım. 2 su bardağına yakın nar kullandım. Önce robotta çektim. Ve süzgeçten geçirdim. Sadece suyunu kullandım. Tanelerini istemediğim için. İçine de bir çay bardağından bir parmak eksik kadar şeker ve 1 yemek kaşığı nişastayı kullandım. Bunları da güzelce karıştırıp pişirdim. Kıvamı bu şekilde oldu. Soğuyunca tabii ki de daha koyu kıvam oluyor. Bunu hiç bekletmeden tatlımın üzerine gezdirdim. Bu tür tatlıları bir gün önceden yaparsanız daha güzel oluyor. Sonra dilimledim böyle. Bıçakla her kestiğimde bıçağımı suya tuttum ki alttaki beyazıyla karışmasın diye. Üzerini kivi ile süsledim. Bu tamamen size kalmış. Bence güzel oldu. Renkleri çok yakıştı. Tadı çok güzeldi. Mutlaka deneyin. Videomun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.